Allah ne söz verdi? Zalimleri helak edeceğim, ardından sizi dünyaya varis ve sahip edeceğim. Bu söz yerinde mi? Yerinde. Ama ذَٰلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ. Bu söz kime diyor Allah? Benim makamımdan korkanlara, ahirette huzuruma çıkıp hesaba çekileceğinden endişe edenlere, benim tehditlerimden, azabımdan, gazabımdan sakınanlara, cehennem dedim mi uykusu kaçanlara, ölüm kabir düşündü mü iştahı kaçanlara. Yok ya. Adam azap ayeti okusan gülüyor ya. Mezarlıkta gülüyor ya. Adam ölüyü gömüyor da gülüyor ya. Hisleri dumura uğramış. Duyuları donmuş ya. Ne ölümden korkuyor, ne ahiretten korkuyor. Ya kabir var, kabir şu kadar. Bak kazıyorlar, koyuyorlar adamı. Tek başına kalıyorsun. Kardeşim, biraz kork. Allah'ın dostları azap ayeti duyduğu zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh devenin üstünden düştü ya. Azap ayeti düştü, mafsalları kesildi, bayıldı düştü. Üç gün millet ziyaretine gitti. Ayağa kalkamadı. Allah'ın azabı ayetini duyuyor. İnne azâbe rabbike levâki'un mâ lehum dâfi'. Mutlaka Rabbinin azabı gerçekleşecek. Kimse onu def edemeyecek. Ayeti duydu, yere düştü. Halbuki Hazreti Ömer ki Resulullah ona buyurdu. Ömer'u fil cennet, kesin söz veriyorum cennettesin dedi. Korkuya bak. İşte bilen korkar, bilmeyen ne anlar ya? Efendi kardeşlerim, Allah'ın sözü sözdür. Sözü bozan biziz. Dönekler biziz. Allah yine bize dünyayı hakim eder. Ecdadımız gibi dünyaya bizi varis eder. Allah yeniden İslam'ı dünyaya hakim eder. Allah Amerika'dan, Rusya'dan korkmaz. Allah'ın mülkünde hiçbir şey eksik olmaz. Onların gücü hiçbir şeye yaramaz. Ama Allah'ın azabından korkan, tehdidine aldıran ümmet lazım. Dinlediği zaman tesirlenen cemaat lazım. Ya Allah dediği zaman titreyen halk lazım. Yoksa hikaye dinler gibi doldur boşal olmaz bu işler. Vesteftehû, çok daralınca peygamberler Ya Rabbi fetih nerede dediler. Ve khâbe kullu cebbarin anîd. Her zorba inatçı gavur husrana düştü diyor Allah. Hepsi cehenneme düştü. Dünya kurulduğundan beri ta Kabil'den başladı bu gavurluk. Adem Aleyhisselam'ın oğlundan başladı bu peygamberlere itiraz. Kabil'den başladı, bugüne kadar sürüyor, kıyamete kadar sürecek İslam küfür çarpışması, hak batıl mücadelesi. Sürecek. Ama netice kimlerin olacak? Şimdi dünyan gitti. Öldün gittin. Helak oldun. Ya ahiret. Ama adam ne diyor? Yok olacağım. Nerede yok olacaksın? Min verâihi cehennem. Kim benim peygamberlerimi inkar eder?
Kim bu asırda böyle şey olmaz der? Hadisler inkar eder, sünnetler inkar eder. Bir şeye inanmaz. Dünyası da mahvolur, ahirette de cehennemi boylar diyor. Ötesi cehennem. Kim inkar eder, kim itiraz eder, kim karşı gelir, kim inanmaz, kim şüphe eder. Aman! Ve yusqâ min mâin sadîd. İrinlerden, kusmuklardan, leşlerden, cerahatlerden su içirilir ona diyor. Allah Allah. Yapmayalım. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim içki içerse, kim sarhoş edici alkol bir damla bile ağzına koyarsa, Allah Teala yemin etti. En yeskıyehu min tînetil habal. Bunu cehennemde yananların bütün irinleri, kusmukları, leşlerinden içirecek diyor Allah bu adama diyor. İçki içene Allah cehennemdekilerin cerahatını içirecek diyor ya. Ya tövbe et be kardeşim ya. Tövbe et. İçmeyeceğim bir daha de. Tövbe et, bırak bu işi ya. Ne zorun var?